Arkadaşlar bu da benim yeni horozum Paşa. Bu çok sevimli arkadaşlar. Bununla ilgilenirsen yaramazlık yapmıyor ama ilgilenmediğimiz zaman böyle hemen arkadan ısırıveriyor. Değil mi oğlum? Arkadaşlar bunlar da bizim çalışkanlarımız. Kızım <laughs> hemen de gıklar arkadaşlar. Bu çok sevimlidir. Burada çirkin.
Kapıyı bekliyorlar ya.
Kızım yumurtluyor mu?
Ufağı vardı vereyim dedim. Bir baktıydım topuğumu şurayı bir ısırıverdi hemen.
Bu ilgilenmediği zaman ısırıyormuş böyle.
Sevmeyin.
Seversen.
He.
Gel oğlum. Gel paşa. Bak bu kaçmaz Hatice Hanım. Bak gördün mü? Bu kaçmaz.
İşte demek ki sevmeden değil mi ne?
Bu ilgi.
Baya.
İlgileneceğimişim bununla.
Topuğumdan ısırdı sabah diyeyim ya.
Değil mi oğlum?
Hiç haberim de yoktu. Dedim ki ne şu tavukların o ne dedim açık dedim bir ekmek ufağı vardı ıslattıydım ya. Onu dedim bir vereyim dediydim.
Bak.
Demek ki ne? Nereden geldiğimi bilemedim ha.
Ne alıyor dedin ha? Bunu böyle kucağına alıp seveceğimişim.
He. Bunu çocuk gibi.
Sevmediğin zaman arkandan hemen şöyle bir ısırımlık alıyormuş.
Aynen öyle etti bugün.
Gel.
Arkadaşlar bu yeni evimizin yeni üyesi. Ama pek tatlı değil mi?
Çeşit olsun dedik arkadaşlar.
Aynen ama çok güzel böyle kına şey ya. Ne yapıyor bakalım mı bir?
Bak.
Dur, dur bakalım. Gel oğlum. Bak bak. Girdi içeri.
He.
Bak bak bak. Alıştı. Akşam oduk ya.
<laughs> Bu döveceğimden bir saldırdı.
Ha, dur acıkmış yemiyorlar ha.
Barıştılar bak.
Aynen.
Kavgayı bıraktılar.
Tatlı gene ha ya.
Hı hı.
Kuyruğu da şey gene baksana pek tatlı. Zayıf.
Hatice Hanım bizim holluğumuz az. Bak üç tanesi yatıyor. İkisi de sırada.
Bazen de boş gidiyorlar boş. Elliyorum bakıyorum.
Hı. Ben bunlara bir holluk yapayım.
Yap bir tane.
Açsana aç aç. Aç biraz havasını şöyle.
Ne?
Aç aç. Gelin kızım. Annesi açıver açıver.
Açalım.
Oraya döne gelin bakayım.
Hadi gelin gelin.
Arkadaşlar. Bu havada koyulmayacak da bunları değil mi?
Bak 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 bak. Şöyle.
Gel gel gülü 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 gel oğlum gel.
Gel gel horoz gel gel oğlum.
Paşam gel.
Gel.
Gel yeni gel.
Önüne bir şey koyuyor ha. Hatice toprağa saplasana onu canım.
Toprağını.
Ha dik oraya. Tamam.
O kadar.
Tamam. Çekil oradan şimdi. Gel bili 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 bili. Gelin.
Bunlar yeşillik istiyor Ali. Aşağı bak koyun yaktı.
Değil mi?
Hava iyiydi, ben de şeyler yiyordum Ali.
Ellerine sağlık arkadaşlar Hatice Hanım.
Örtüleri yiyor hadi. Yuvarı balkonu yiyor hadi. Ne güzel esiyor baksana.
Hatice Hanım senin buradaki <laughs> yeşillikleri buduyorlar.
Aynen. Gel horoz gel. Gel lan.
Horoz değil, paşa onun adı.
Paşamı.
Hı hı.
Bunlara böyle geniş olacak. Bu yana geçme, bu yana pisletmeyin. Hadi aşağı.
Arkadaşlar bahçemiz kış olduğu için fazla bir şey yok. Yazın güzelleşecek. Ama hava öyle sıcak gidiyor ki arkadaşlar dallar, kirazın dalları neredeyse böyle patlamak üzere.
Hay kurban olayım senin sesine. Öt. Bir daha. Aşağı inme ama. Sen inersen avratların diner aşağı.
İnmez. <laughs>
Şunlar azıcık daha erken olan bak ne güzel dürülüyordu, görüyor musun? Bir de bunların ikisini şöyle bak bak bak. Ana. Bak görüyor musun? Hadi. Buraya didiklemesin de bunlar yazın baksana. Bunlar büyüsün şöyle şöyle bu pırasaları büyüdüğü zaman o yanda fidalayacağım.
Hatice Hanım soğuktaki şimdiki dallar onlar buruşur, altlarına fışkın sürer. Canını sıkmasın. Güzelleşir. Didiklesin hayvanlar.
Geçti mi bir şey kalmaya git. <laughs> Sana maksatını ben biliyorum baya.
Arkadaşlar bunları seyretmek böyle gerçekten insana böyle bir haz veriyor. Bir sevgileri bir bambaşka.
Sevgisi başka. Sevgi olmaz mı? Aşağı inme, aşağı inme. Aşağıda o yanda şeyim var. Şurayı mahvettiniz. Bir şey demiyorum ama bak roka ne güzel oldu Ali. İki günde o inşallah geri olursa tereyi roka yeriz ya. Hemen öyle bittikten yıkmak kolay mı yani?
Tabii ki yeriz Hatice Hanım.
Çamur aşağı.
Arkadaşlar Hatice Hanım böyle tereyi bol ekti.
Ayağım benim fazla gelmiyorum çamura girmesin.
Öbür tarafta ıspanak tabii, ıspanağı serçeler.
Bir tarafını kuşlar halletti.
Afiyet olsun onların nasibi.
Aynen. Şuraya yine kara kıvırcık.
Burada da marul
Kara.
kıvırcığımız var.
Aynen.
Şurası roka arkadaşlar.
Orası roka, şurası soğan işte öyle Ali.
Böyle. Şunlar da tatlı lava.
He. Yani.
Paşa oğlum. Paşa.
Paşa. Adını biliyor.
Vallahi biliyor ya.
Paşa. Heh.
Tereleri koparıp koparıp yiyor.
Aynen. Terere şunlar dedim bir şeyini alıyor ya. Bak bak bunlar böyle didikleyecek. Ali ne anlıyorlar böyle ayaklarıyla böyle seviyorlar böyle. Bunlar işte yer olacak böyle didiklemeye. Beton toprak olacak. Şurayı bir depelim. İnme aşağı Ali çamda aşağı indirme.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Çamura orada çamur oraya toprak.
Kademe kademe aşağı gidiyor arkadaş bunlar.
Anam.
Şşt, pişt, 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 pişt.
Beni
Hadi bakayım. Hadi. Yürüyün.
bunlar kaçacak. Böyle eşinecek yer arıyorlar hadi. Bunlara böyle eşinecekler. Kibar kibar yiyorlar. Eşiniyorlar.
Birden bırakmadığımız iyi oluyor. Çünkü birden bıraktığımız zaman ne yapıyor? Uzun süreli yerle bir ediyorlar arkadaşlar.
Yerine bir
Ama böyle günlük bir yarım saat, 15 dakika bıraktığımız zaman ertesi güne geri toparlanmış oluyor yeşillikler.
az fazla koyulmuyor bu tarafa. Au.
Oo, şibilerin iyi işe bak, annesi annesi.
Ana, bana da bırakan lan.
<laughs> Sana bırakırlar onlar.
O çevirmiş bir daha şey diyeceğim. Allah izin verirse zaman da iyi bir şey olmuyor bak ilahına dursun böyle dalında. Sarımsağı. Gel paşa.
Paşa gel.
Paşa. Bak bak yamuk yamuk gidiyor yanda yandan hani.
Onlar.
Yandan çarpma. Çamaşır sallanıyor korkma. Böyle aynı bir bahar havası geldi biliyor musun?
Aynen.
Buz havası, bahar havası gibi sanki. Havayı iyi buldum ben de hemen. Duydum şeyle attım akşam 2-3 makine. Nerede horoz?
Orası orada tavuğu bekliyor.
Şeyi seviyorlar Ali bunlar, yeşilliği.
Yeşilliği hangi hayvan sevmez?
Eşinmeyi de seviyorlar Ali eşinmeyi.
<laughs>
Eşinmeyi de çok seviyorlar.
Bu arada da yani hiç boş durmuyorlar. Gübreliyorlar.
Ne güzel ötüyorlar ha.
Değil mi?
Emeğini veriyorlar, boş koymuyorlar. Çünkü niye diyeceğim? O da lazım Ali.
Arkadaşlar bunlara böyle bakarsak yumurtayı hem iriltiyorlar hem de çoğaltıyorlar.
Gübresi de lazım. Aynen. Şibilere bak hele ne güzeller ha. Onlar burnundan böyle böyle değil ya. Baksana yemeden ne yaptılar? Boynunu kopardı.
Yeter yeter şey yaptılar hadi.
Gel şunlar şunlar şey ataklar.
İçeri alalım bunları artık.
Baksana hepindiler çıkartır gibi.
Arkadaşlar bunlar çıkarken kümesten kolay çıkıyorlar da lakin girerken girmiyorlar.
Fazla girmiyor zaten. Bir şöyle bir 10 dakika ancak hemen.
Hadi bak. Hadi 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 hadi. Kümes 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 kümes.
Yerin yerin yerin. Horoz horoz ya.
Horoz oğlum ters tarafa gitme hadi.
Vallahi horoz.
Hadi.
Hah.
Bak aha öğrenmiş yerini.
Öğrenmez mi? Gel sarı gel.
Sarılar böyle yaramazlık yapıyor.
Sarılar bir aksiye benziyor. Alın.
Hadi.
Hadi ya. Bak otu gördü mü nasıl gittiler.
Evet arkadaşlar bugünlük de dedik sizlere böyle bir videomuz olsun.
Bugünkü videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun.
Sizlerle paylaşalım dedik.
Şurayı örteyim.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.